Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Antik Gizem'den bir farklı bir yere atlayalım dedik. Bir Military Base'e doğru atlayalım dedik. Bakalım Military Base'te bizi neler bekliyor. Hemen sağımda 3 kişi mi var? Yok, 2 kişi, 3 kişi aynı. C evlere gelen olmadı sanırım. Biz gideriz, en üst kata atlarız. Bir silah bulursak var ya. Bulamadım bir silah. Bulsam iyiydi mesela. O adamı direkt vurmuştum. Bulsaydım eğer. Bu taraftan girmekle hata yaptık da. Adamlar vurmadı bizi. İyi, güzel. Kanka M4 buldum. Hemen geliyorum sana. Kanka kafadan tek yiyeceğiz. Adamı gördüm. Tamam, burası temiz. Birisi mi geliyor? Aynen, birisi geliyor. Bot mu lan o? Bot. Bu da bot. Allah Allah. Bu tarafta bizim bir kişimiz vardı. O adam umarım bu tarafa bakmıyordur. Bak bak bak. Bak buradaki de oraya sıkıyor şu anda. Git. Şuradan gidelim bari. Seviye kaskım var. 2 seviye yeleğim var. Niye hepiniz o tarafa atladınız kanka ya? Binada ikisi de bayıldı. O altı leşimiz oldu birden. Birisi oradaymış. Ama orada bir tane daha baygın var hala. Lazeri bari alan. Heh, kola varmış. Koloyu taktım. Kanka şimdi direkt oraya gideyim mi? Ben gitmeyeyim mi? Ne yapsam karar veremedim. Duvarda birisi var. Yukarıda da birisi var.
Ya bizim yerimiz kötü biliyor musunuz? Gördüm ama onu. Güzel havada vurduk. Düşmedi mi lan o? Heh, yeni düşüyor adam. Kerem kanka. Aha. O çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok. Hemen canımızı dolduralım. Uçağın rotasyonunu da unuttum. Arabayla gideceğim, devam edeceğim ama hani şey yapmayacağım. Buraya bakacağım yani. Buradan ayrılmıyoruz daha. Önümde gidiyor birisi. Ulan bot. O araç çok önümüzden araç gidiyor. Bak şimdi bak. Bak. Aynen. Aracın arkasına geçmem lazım. Arkadaş da iyi. Ama bizden daha iyi değildi. Üstümdeki piramitte umarım kimse yoktur. O drop burada. Çok güzel. Tepede ama birazcık sıkıntı. Pochinki'ye girecektim, vazgeçtim drop'u görünce. Direkt buraya geldim. Almamışlar herhalde. Ya sen canını yerim ya. Araç geldi. Bir baygın var sanırım. Bombayı atamadım. Durdular. İki kişiler büyük ihtimalle. Arkamızdakiler de öyleymiş.
Önümde birisi. Güzel. Red zone yapma kanka, düşme kafamıza. Yeni drop'a da gidelim. Ona da bakalım kanka. Ha, yeni drop buraya sağ tarafa düşmüş. Onu şuradan kesebiliriz, şu evlerden. Ama evlere rahatlıkla rush da atabilirler. Burada kalacağım. Bak geldi birisi. Body yedi o. Bana sıkıyor. O da bir body yedi. 4 kişiler mi? Bir tane daha yersek kaskımız gidecek ya. Oo, soldan kim sıkıyor? Sol düşürmeye devam ediyor orayı ama ben buradan solu göremiyorum. Ah be. Şimdi arabayı şuraya çekeceğim. Buradan bu tarafa bakacağım bir de. Oo, beni görmüşler. Birisini gördüm. Buradan görebilir miyiz onu? Bir body yedi oradaki de. Göremiyorum. Kanka sen neredesin ya? Hala göremiyorum yalnız. Böyle bir şey yok.
Buradan çıkmamalıydık da. Çıktık artık. Olmadı alana gideceğim. Başka yapacak bir şeyim yok. Bir tane yedi. Bomba atabilir. Kankam alana ölmek istemediğim için böyle bir şey tercih ettim. O yakınımdakini alabilirdim ama arkadaşları beni vururdu ya da alana ölürdüm. Bak şimdi onlar da mecburen alanda gelecek. Alanda kapışacağız onlarla. Bir tane yedi o. Birini alsam kafi. 3 kişiler sanırım. Şurada tepede kalacağım. Daha hala 10 kişi var. Birisi bombaya düştü. Birileri bir yerlerde birilerini vuruyor ama nerede vuruyor ya? Bizim adamlar ne taraftan girecek acaba? O alan çok dar. Direkt önümdeler ya. Tam biniyorum arabaya. Olan şeyi görüyor musun? Tam arabaya bindim. Araç da orada kaldı. Çok güzel. Yapmam gereken en mantıklı hamle bu diye düşünüyorum ben.
O biraz kolsuz çıktı. Lan manyak vallahi vuruyordu ha. Şansına alanda geliyor. Üçüncü, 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 üçüncü. Baştaki zorladı da diğeri biraz kolsuzdu. Her takımda olur ya böyle. Oğlum bu evde üçüncü yok mu lan? 3 kişi değil miydi bunlar? Sanırım değillermiş. Hala alandayız. 4 kişi ise bayağı işimiz zor. Birisi oyun alanına düştü. Oyun alanına düştü. Ha, oyun alanına direkt öldü ya. Kesin buydu biliyor musunuz? 3 kişi kaldı. 3 tane AWM mermimiz var. Ha, bizim ateş seslerimizi önümde birisi, gördüm onu. Bir kişi daha var, hatta iki kişi. Birisi ileriye gitti. Siz de görmüşsünüzdür. Dikkatli baktıysanız şu tarafa doğru. Diğeri de buradaymış bak. Geliyor. Son bir. Solumda. Tepeye çıkıyor. Oh, çok güzel. Oh! Oyuna bayağı kilitlendik. Şöyle çeki düzen verelim kendimize. <laughs> Kapanışı şöyle yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün de böyle bir maçla karşınızdaydım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.